Evet arkadaşlar, maşallah. Bu da dişisi. Kalkışına şey yaptık. Yakaladık.
Bizim bu koyun tüyleri mi kardeşim? İyi. Kanatları düzmüş hacı.
Birol abi yine bebelerini seviyor.
Kanatları düzmüş.
Evet, bu da dizmiş. Bunun da son kuyruk. Evet.
Ey yavrum.
Ey yavrum be. İki boy attı yine ya.
Üç beşi de var onun. Biraz ısınsın.
Isınsın biraz.
Bunu da atayım uçsun istersen.
Uçsun abi. Bu da evet, ön tepe.
Tek başına uçamayacak. Dağıldı.
Bak bak. Evet.
Dişiye bak bak gidiyor.
Evet, ön tepeyi de yavruyu da attık yanına. Bak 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 bak.
Akrabalık var uzaktan.
Var var.
Anneler bir.
Hemen yukarı çekiyorlar zaten.
O yüzden dedim sana. Tek olunca yükselmiyor.
Ey maşallah. 2. Bak. 3. 4. 5.
O hazır ya.
<laughs> Sıka girmedi. 6.
Kanat vuruyor güzel.
7. <laughs> Allah arkadaşlar sıka girmese bari çocuk.
Girmez girmez ya. O ne annesi sıka giriyor ne babası.
Baksana abi, durmadan takla atıyor şu anda. Ah, ah. Yeni yeni maşallah. Bak bak bak. Hele bak. Biraz da ısınsınlar bakalım.
Bunlar ince kapıdan kuş atayım şuraya.
Dur. Aç abi öyle.
Gel. Gel bak. Ha, yeni biliyor.
Evet.
Bu ön tepeye nasıl iniyor görüyor musun abi?
O da seferini aldı.
Taklayla indi lan. <laughs>
Evet. <laughs> Yavru açılacak biraz daha. Şöyle. Oradan da alamıyorum ki. Heh. Geldi.
Bu iyi çekiyor abi.
O çekiyor vallahi. Bayağı da bir indi ama. Bak.
Bu alçalığa aldılar artık.
Aldı 1,5 metreye 1 metreye indi artık. Evet, şuradan şöyle geniş geniş dağıldı.
Bir de tüyleri tam olsun bakalım ne olacak. Biraz da kızıyorlar artık, kızgınlığa geldiler.
İşte o da. Evet.
Ama hep böyle gel sen gözünü seveyim. Bir de ama şöyle bir de yani 3-5 boy ya.
Maşallah diyelim de maşallah demeyi de unutmayın. Dağıldı yine. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz 1,5 metreye kadar. Neredeyse iniyor 1,5 metreye kadar. Hele biraz da böyle yazın bunlar motor gibi olacak inşallah.
Hep aynı yerden geliyor.
Geldi.
Bak hep aynı pozisyonu görüyor musun?
Bak. Bak bak bak. Yine iki boy alıyor ya. 1 metreden iki boy alıyor yine. Hep beraber nefeslendiriyoruz dostlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kuş olmayanlar, kuşu olup da uçuramayanlar otursun izlesin bir. <laughs> Bu zamanda kolay değil arkadaşlar kuş uçurmak, yok tüydeydi, yok şuydu buydu. Ama maşallah yine bizde elimizde ona yakın uçan kuşumuz mevcut. Tellerin arasından alıyor mübarek. Okay. Direği buradan hesaplamıştık geçen videolarda. Unutmayın. O direkten hesaplıyoruz biz de. Geldi. Tekrar. Bakalım buradan geldi bu sefer de. Evet, dalış çok iyiydi.
Bak nereden geldi bak.
Gördüm gördüm. Dönüşe bak, dönüşe. Maşallah.
Bak. Şimdi buradan gelecek.
U dönüşü alıyor. Tam şuradan giriyor. Geldi bak, oraya aldı yine. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ey maşallah, ey maşallah. Bir turu daha atsın. Evet, gördüğünüz gibi tellerin arasında.
Aferin ya.
Vallahi aferin Birol abi.
He?
Maşallah yani, helal olsun. Canavarlar seneye kadar bomba gibi olacaklar.
Değil mi? Abi bunlar tamam. Bunlar bizim artık birinci damızlıklarımız.
Evet abi. Onları zaten artık.
Aynen. Bunlar bizimle beraber yaşayacaklar genco. Büyük bir ihtimalle de bunlardan kimseye vermiyorlar.
Evet abi, bunlar ayrı kuşlar zaten.
Çünkü daha ne olacakları belli değil. Bir alt kardeşleri de yumurtluyor galiba şimdi. Yatıyor bak orada.
İnşallah.
Seninkiler birinde yumurtladı.
Ama bizim Konyalarda inşallah kışa kadar.
Yatıyor bak şimdi, yatıyor orada.
Evet. Evet, şuraya yapmış.
Evet.
Ama en dibe yapmış zaten. Onları bir daha hiç şey yapmayalım. Çikolatalar da burada zaten. Onlar da yakında. Bunun dişisi neredeydi abi? O da mı yumurtada? Ha, yukarıdaymış o da.
Biri şurada.
Bakalım işte artık damızlıklarımızdan. Sen ne yapıyorsun sen?
Sıra onlarda.
<laughs> Size de geliyor.
Şunlar atalım içeri.
Evet, yavruları alıyoruz.
Şu şeyleri.
Evet dostlar. Bu haftaki uçumumuzu da yaptık. Birol abiyle bir türlü düzeltemedim burada yani. Aman aman aman, arkama doğru şöyle bakayım. Son.
Ne kalktı bunlar?
Hala. Evet. Evet arkadaşlar.
Ne kalktı gene?
Arap kalktı.
Tüh.
Evet, bu haftalıkta yine böyle izlemeye devam arkadaşlar. Dediğim gibi bir dahaki videomuzda inşallah ileride hava daha güzel olursa canlı videolara da geçeceğiz.
Evet, bir gün güneşli havada uçuralım bakalım ne olur.
Evet. Canlı videolara da geçeceğiz. Oturur hem muhabbetimizi yaparız hem kuşumuzu uçururuz.
Çünkü o erkek bazen atımlı da iniyordu, değil mi? O hiç göremiyor.
Evet. Ama abi işte havayı herkes görüyor havayı abi. 25 metrede sis var, hayvan ne yapsın? Ne yukarı çıkabiliyor ne oyun.
Benim bile neşem kaçtı dediğin gibi hayvan abi.
Oynayamıyor ki hayvan rahat. Bir bel kuruyor, çatıya düşecek neredeyse. Ama işte burası da evet.
İyi iyi, gene de hiç yoktan iyidir genco.
İsviçre arkadaşlar. İsviçre'de yaşayanlar biliyor buranın ne durumda. Ama biz bu durumda bile 10 tane kuşu yine kaldırıyoruz yani. Oturuyoruz. Sizlerin de gönlünüz mutlu olsun. Kuşu olup da uçuramayanlar ya da kuşu olmayanlar.
Allah herkese nasip etsin. Gözü olanın gözü.
Allah herkese nasip etsin. Gözü olanın gözü çıksın diyor Birol abi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Gerçi arkadaşlar şey de yapacağız. Son bir nokta. Canlı çekime geçtiğimiz zaman zaten bir gün önceden, bir hafta önceden size hepsini ileteceğiz. İnşallah o zaman misafirlerimiz falan da olur. Oturur hem kuşun kalkışını. Çünkü burada biliyorsunuz uzun uzun videolar tutamıyoruz. O yüzden kısa kısa gideceğiz. Ben İrfan Sarak. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
He?
Birol abi.
He?
Hoşça kal abi.
Hayırlı işler. Bol kazançlar.
<laughs> Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Geç.